Herkese merhabalar, videoma hoş geldiniz. Umarım iyisiniz, keyfiniz yerindedir. F C Mobile'de harika içeriklerle karşınızdayız. Son videoda da söylemiştim arkadaşlar. Taşındığım için ev ihtiyaçları olsun, temizlik olsun, farklı şeyler olsun biraz zamanım aldı. O yüzden de video atamadım. Şimdiden kusura bakmayın diyeyim. Ee, almamız gereken garanti ödüller var. Onları alacağız. Paket açılımları yapacağız. Sonra isterseniz şöyle hemen tıklayarak bir başlayalım arkadaşlar. Bak çok uzun zamandır bekletiyorum bunları. Mesela ileridekileri aldım ve bunları bekletiyorum. Beraber videoda açalım diye bekletiyorum ve çok zaman kaybı oluyor. Almam gereken garanti ödülleri videoda almak için bekliyorum ama e, o yüzden beklediğim zamanda da gelişemiyorum ve başkaları geliştiği için diğer Rivals'larda benim hep bir adım önümde, hatta daha fazla önümde oluyorlar. O yüzden de bir destek, beğeninizi, yorumlarınızı alırım. Dilerseniz hemen önce alttakiyle başlayalım. seksen seksen dokuzluk bir oyuncu verecek. Umarım güzel bir oyuncu gelir. Yol gözükür. Tabii ki gözükmedi. Arda Güler geldi. seksenlik Arda Güler. Normalde e, betasında yetmiş yedilikti. Neyse bizim çocuk diyelim ve bu daha önemli. seksen beş doksan dört arası yol kesin gözüküyor. Umarım çok güzel bir oyuncu gelir. İspanya, sağ bek, Sevilla, seksen altılık Navas geldi. Sağ beke ihtiyacımız vardı ve üç milyonda değeri var. Şöyle devam et diyelim ve şunları da toplayalım. Bunlar para mı veriyor? Ki para veriyor. yirmi beş K'da paramız var. Kadromuzu hiçbir değişiklik yapamadık çünkü garanti ödüller alamadığımız için. Şöyle tıkladığımız zaman değiştir diyelim. Sağ bek en ihtiyacımız olan mevkiydi. Şöyle tıklayalım sağ beke. Ve kadromuz seksen altı oldu. Şuradan da bir ödül veriyor galiba. Bu ödülü de alalım. seksen altı gen all ödülü ve bir K'da cevher verdi. Şöyle mağazamıza girelim. Cevher herhalde bu oyunda pek bir sıkıntısı yok. Ee, almamız gereken şu. Cevherler zaten patır patır verdiği için burada harcama yapabiliriz. Ama bunu e, on garanti satın alımdan sonra e, beş tane de şey diyor. E, on garantide seksen iki doksan dört arası oyuncu veriyor. Ama ben bir videoya başladım. Başladığım için de biraz paket açılımları yapalım. kırk üç K ve bir tane stoper verdi. Hiçbir işimize yaramıyor. Bir tane yol gözükmesi lazım burada. Az seksenlik bir kaleci geldi. Satarız. Güzel. Şaşırttı biraz beni. Hadi güzel bir oyuncu ver be. Yeni üç tane oyuncu geldi. seksen ikilik Sörloth. Hiçbir işe yaramaz ama bunları takasla kullanabiliriz. Şöyle dördüncümüzü alalım.
yüz yirmi dört K hiç yoktan iyidir, güzel para. Ve son kez açıyoruz en azından cevher için. Ve yol geliyor, işte bu. Beklediğim buydu. İspanya, M D O, Barcelona. Kimsin lan sen? seksen üçlük Romeo. Ve öbür gelen arkadaşın da fotoğrafı yok. Neyse seksen üçlük en azından yol gözüktü. Güzel oldu bizim için. Ee, şuraya gelelim arkadaşlar. Buradan da bir alımlarımız var. Buradan da bir kaç adet? on iki adetlik bir alımımız var. onuncu ödülde garanti bir ödül veriyor galiba bu. beş K para ve yetmiş dörtlük bir oyuncu geldi. onuncu garantide var mı? otuz beşte varmış. Neyse bunu yapmaya çalışacağız zaten. Bize yol göstersin yeter. Tek amacımız şu an yol göstermesi. Hala devam ediyoruz. Güzel bir paket açılımı olmadı hala. Bir yol gösterecek gibi geliyor ama göstermiyor. İşte bu da bizi üzüyor. Hadi gel be, bir tane yol gel be. Devam ediyoruz arkadaşlar. Son yedi açım galiba veya beş açım. Tam bakmadım. Neyse böyle çerçöp oyuncuların da gelmesi lazım. Çünkü bazı oyuncuları yükseltmemiz de lazım. Bari bayağı biraz yüksek gel ama gerçi onu da ne veriyor? Yol göstermedi. Şöyle bir daha tıkladık. Son dört paket açılımımız arkadaşlar. Hadi gel be, gel be bir tane. Gösteriyor ama vermiyor ya. Son iki paketteyiz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bir tane şundan yol göremedim ya, tüh. Ve F C Points ile alacağımız son ödülde altmış yedilik Maciel çıktı. Hiçbir işe yaramayacak kişiler bunlar. Şöyle çıkalım. Ne yapacağız, ne yapacağız? Bir garanti ödülümüz daha var. Hemen isterseniz ona gelelim.
Ee, o da neredeydi? FIFA hoş geldin paketi, yeni takımlar. Mesela buradan seksen doksan dörtlük bir oyuncu verecek. İsterdim ki şurayı da almak isterdim. Şu ikisini. Ama maalesef bir tanesini alabiliyoruz en azından. Şuradan güzel bir oyuncu gelir mi? Mesela burada Ronaldo falan var mı? Burada var mı Ronaldo? Burada da yok. Ben şu sağ taraftakini açacağım. Şansıma tıkladım arkadaşlar. Yol göster be. Yol Arda Güler git abicim, istemiyorum seni ya. Çık git ya hayatımdan. Zaten ikide bir sakatlanıyorsun. Keşke bunu alaydık be. Vallahi üzüldüm ya. Başka alacağımız bir şey var mıydı? Dur takaslara gelelim. Takaslardan takaslardan da alırız. Şunu mu kullanıyorduk? Takaslardan Isco falan da varmış bende. Mesela bunu kullansam elli veriyor değil mi? Neyse oradan gelen oraya geri gönderelim. Aa burada da takaslık falan şeyler var. Tamam bunu da yapalım. Şöyle takas diyelim. Buradan güzel bir oyuncu alalım. Tamam o da olur. Bu iki tane mi? Bu da son takasımız. Neyse olur. Bunlar olur. Şöyle çıkalım buradan da. Ve son paketimizi açalım arkadaşlar. Harika bir şey bekliyor. Ha tamam, pardon pardon. yüz yetmiş iki görünce bir an iki yüzde açılıyor zannettim. Ve son açılımımızda bu. Herhalde Chiesa'yı alabiliyorum. İki paket açtım mı? Yani iki görevi bitirdim mi Chiesa'yı veriyordu. Şuradan bir tıklayalım. Güzel bir oyuncu, bir yol göster. Hadi bakalım. Ve yol geldi. Son paket, son yol. doksan dörtlük bir oyuncu gel. Hollanda. M F, Atletico Madrid. Kim bilmiyorum. Kimsin sen? seksen dokuzluk Depay. İş görür mü? En kötü satarız. bir sekiz milyon değeri var. Ve buradan da sağ kanada Chiesa'mızı alıyoruz arkadaşlar. Güzel bir video oldu bence. Çünkü sağ bekte bekliyorduk. Sağ açıkta bekliyorduk. Ee, ikisini de halletmiş olduk. Son iki videoda harika oldu. Yani son iki açılımda güzel oldu. En kötü satarız diyorum. Bunu değil. Bunun da zaten bir buçuk milyon değeri varmış ama bu arkadaşa bayağı bir ihtiyacımız var.
Hemen onu da kadromuza koyalım. Güzel oldu yani. Bir de sizlerle beraber gelişmeyi istediğim için arkadaşlar çok yavaş gelişiyorum. Bunun farkındayım. Siz videoları bir beğenin arkadaşlar. Bir destek şeyinizi alalım. Şöyle bir karşılaştırayım. Mesela doksan üç yetmiş iki. Hızı da daha güzel. Defansı da güzel. Dribbling seksen yediymiş. seksen üçmüş öbürünün. yetmiş altıya yetmiş üç baş. Şutlarımız da iyi. Her şeyimiz iyi arkadaşlar. Şöyle kadromuza koyalım ve seksen yedi olduk arkadaşlar. seksen beşlik seksen yedi olduk. Güzel oldu bizim için. Bazı oyuncularımız falan da var. Hatta şu on satım alma seksen iki veriyor ya. Onu da halletseymişik keşke. Yapacak bir şeyimiz yok. Şöyle gelelim bir de yedeklerimize bakalım. Yedekleri unuttum yani uzun zamandır kadroyla falan ilgilenmediğim için. seksen dokuzluk depoyu da şöyle koyayım. seksen yedi mesela Depay şurada ne oynar? seksenlik oluyor. Orta sahadan oynar. yetmiş beşlik sağ kanatta seksen. Burada oynar. Dur kadromda dursun. Kadro biraz hoşaf oldu şu an. Abi burada yetmiş dokuz oynuyor. Burada seksen sekiz. Tamam. Tamam, bu şekil dursun. En azından bir sistem değişikliği falan da yapabiliriz gerçi ama işte gerek yok. Bu şekil iş görür. seksen yedi olduk. Güzel ilerlemeye devam ediyoruz. Başka videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Ben satılacak oyuncuları satmaya çalışayım. Satılmayacaklar dursun. Bir şeyler yapmaya çalışacağız. Lütfen beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.